Var. Türler birimlerdir, üreme birimidir yani. O diyor ki adamın birisi bunları aynı cinse bile koyamazmış. Nasıl bir şey? Ya mümkün mü burada ki bunun alt kümesi bunu geçecek, şunu geçecek, gelecek burada bunun bir alt kümesi olacak. Olmaz yani böyle bir şey. Böyle bir şey mümkün değil. Evet. Şöyle meselenin kaynağı olmasından dolayı türlerin kökeni doğal olarak türlerden bahsetmektedir. Ancak kastedilen günümüzdeki tanımıyla tür mü, cins mi, alt tür mü hiçbir şey yok. Hiçbir şey belli değil. Evet, başka bir örnek. Şöyle yani. Burada yine iki cinsi aldım. Şöyle diyor, bakın bununla birlikte değişken biçimleri, yerel biçimleri, alt türleri ve gerçek türleri tanımlayabilmek için hiçbir ölçüt, kriteriyon verilemez. Biz başta bir kriter koyduk. Üreme birimi. Kendisi biraz sonra söyleyecek bunu. Üreme birimidir diyor ve üremezler diyor.